Arkadaşlar merhaba. Bu videonun konusu Borsa İstanbul neden bugün düştü? İkincisi ise Amerika borsasına şöyle bir girelim. Birincisinden başlayalım. Borsa İstanbul neden düştü? Arkadaşlar ben yirmi iki saat önce, yani dün gece bir tweet attım. Tweet atmamın nedeni de şu. Bir ara dolara baktım yirmi üç doksan iki. Daha sonrasında aradan birkaç saniye geçti geçmedi. Belki birkaç dakikada olabilir. Bir baktım tekrardan yirmi üç altmışlara falan düşmüş. Yani yirmi üç ellilere de düşmüş olabilir. Ama şaşırdım. Ee, yine dedim ki Merkez Bankası döviz rezervi satıyor. Ve buna tepki olarak da dedim ki satmayın artık şu rezervleri. Yazıktır, günahtır artık ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu ben böyle gördüm akşamdan. Peki bunu gören yabancı yatırımcı ne yapar? Şimdi bak, Merkez Bankası Başkanı Mehmet Şimşek olarak getiriyorsun değil mi? Burada Ortodoksa bir mesaj veriyorsun. Yani Ortodoks politikasını benimseyen dünyadaki gelişmiş ülkelerin oturttuğu bir finansal politika. Şimdi sen bu adamı buraya niye getirdin? Madem kendin yine bu şekilde müdahalelerde bulunacaksın, sadece göstermelik olarak mı tutuyorsun? Şimdi kuru bir miktar, kuru bir miktar, e, gevşettin. Neden gevşettin? İhracatçılara bir kulak verdin. Yani böyle biraz daha artık, e, rakamların piyasada rekabet oluşturması için, e, ufak bir rally yaptırttın dövizde. Bunu zaten bekliyorlardı. Sürdürülebilir bir döviz politikası değildi bu. Ama tekrardan şimdi böyle yirmi dörtlere atak yaparken tutup da neden rezerv satıyorsun? Ben onu anlamadım. E şimdi, e, Bank of America'sının, osunun, busunun kafası karışmaz mı? Bu adamlar demez mi? Ne oluyor ya diye. Sen gidiyorsun Amerika'da Merkez Bankası Başkanı getiriyorsun. Amerikalıların sevdiği. Daha sonrasında Mehmet Şimşek'i oturtuyorsun koltuğa. Adam burada bir takım bir şeyler de diyor ki ilk basın toplantısında artık akılcı politikalara dönmemiz lazım. Ama sen yine bildiğini okuyup bir takım müdahalelerde bulunuyorsun. İşte bak arkadaşım, bu re-, e, bu rejim olduğu sürece yapılan müdahalelerin hepsi geçicidir. Hepsi geçicidir arkadaşlar. Hepsi geçici. E şimdi sen tekrardan piyasayı bir sıkı para politikasında tutacaksın. Bu sıkı para politikasında tamam <laughs> yine faiz arttıracaksın. Şimdi huylu huyundan vazgeçmiş diye bir şey yok. Enflasyonu gene tek haneye düşüreceksin. Enflasyonu tek haneye düşürdükten sonra bundan altı yedi ay sonra hani Düşüreceksin, öyle baz etkisiymiş, faizlerin yükselmesiymiş. Bayağı bir aşağılara çekeceksin. Diyeceksin ki bunu biz yaparız, başkası yapamaz deyip bal çalacaksın. Ama tekrardan bu enflasyonist ortamda çıktığını kağıt üstünde görünce tabii insanlarda artık yerleşik bir enflasyonist durum var. E tekrardan eski politikalara döneceksin. Ve yapacağınız e, reklamları da düşünüyorum. Nerede kalmıştık? Şöyle olmuştu, böyle olmuştu. Ya bakın arkadaşlar, bu işler gerçekten boş. Şu anda hani bunu görüyorsunuz. Bunu görünce diyorsun ki abi her şey demek ki fiyatların duraksaması, o su bu su yaşanan krizler demek ki alım fırsatıymış. Eğer mal fiyatları yarın düşünce gene toplayacaksın. E yine aynı tas, aynı hamam devam ettireceksin piyasaya. Ha böyle tip durumda ne olur? Ha şöyle olursa ne olur? Kurun yükselir, faizi de yükseltirsin. Yatırımcının aklında bir acaba olur, gene borsan düşer. Değil mi? Çünkü yatırımcı güveni yok. Adamlar öngörülebilir bir piyasaya gelmek istiyor. E şu anda sen öngörülebilir bir piyasaya gelmediğini tekrardan arada bu şekilde yaptığın müdahalelerle kanıtlamış oluyorsun. E yine enflasyonu azdıracaksın. Bundan dört yıl sonra, beş yıl sonra enflasyon culup bir kat daha gidecek demek ki o zaman. Yani bu nereye kadar gidecek? Nereye kadar gidecek? Şimdi ben de size diyorum ki abi sitem etmeyi bırakın. Mevcut politikalar demek ki zihniyet bu. Bir beş yıl daha bu zihniyet e, başta. Şimdi bu zihniyet derken kötü olarak e, algılamayın arkadaşlar. Diğer zihniyet de olabilirdi. Demek ki e, herhangi bir şeyden ders alınmamış, bir takım bir şeyler göstermelik olarak iyiye götürülüyormuş gibi götürülecek. Aynı iki bin on sekiz dönemindeki gibi. Bakın ben burada da onu bir tane retweet'e alınladım. E, alıntılattım yani. Burada da Merkez Bankası faizleri enflasyon düştüğünde yükseltiyor. Belli bir süre e, yüksek politikada tutuyor. Daha sonrasında enflasyonu düşürüyor. E, enflasyonu düşürünce yine buradaki baz etkisiyle faizleri de düşürmek e, durumunda kalıyor. Sonra iki bin on dokuz yılının e, yedinci ayından itibaren de artık krediler mrediler ne oluyor? Açılmaya başlıyor arkadaşlar. Olaya bakınca olay şimdi bundan böyle bir ibaretmiş gibi gözüküyor. E daha sonrasında yine fiyatlar yükseliyor oluyor. Bir de üstüne pandemi vesaire geliyor. O zaman olay daha farklı. Yani Türkiye'nin on yılda yaşayacağını iki yılda yaşattırıyor size. Böyle bir durum söz konusu olmuş oluyor. Ama bu çok büyük bir yapısal bozukluğu çok erken bir seviyeye çekti. Şimdi böyle dönemlerde hızlı bir şekilde zenginleşecek olanlar, yani on yılda zenginleşecek olan devletler iki yılda zenginleşirken on yıl sonra durumu daha da kötüye gidecek olan devletler daha da kötüye gitti. Yani bu iki yıllık süreç içerisinde.
Ve normalde bu politikayı bu şekilde sürdürüyorken senin yapabileceğin e, herhangi bir şey yok. Yani enflasyonist dönem tüm hızıyla devam edecek arkadaşlar. Bunu gözlemliyoruz, bunu görüyoruz. Yani e, burada artık bir takım bir şeyler de faizler tekrardan yukarı çıktığında yirmi beşlere, otuzlara, kırklara vesaire oluştuğunda ben Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sus pus duracağını düşünmüyorum. Tekrardan homurdanmalar başlayacak. Ya bu kadar faiz mi olur? Yok şöyle mi olur? Bakın enflasyon şudur, sebep şudur. Tekrardan bu faizleri indirmezsek enflasyon yeniden baş gösterecek. Şöyle olacak, böyle olacak <laughs> diyecek kendi şeyine, ee, nasıl diyeyim, politikasına göre. E, tekrardan e, eskiye dönüş olacak. Back to school. Gel yeniden her şeye başla. Şimdi bakın böyle bir dönemde e, yaptığınız zor zahmet yaptığınız birikimlerinizi, onlarınızı, e, bunlarınızı, şunlarınızı tekrardan piyasaya kaptırmayın arkadaşlar. Ben size diyorum ki yine gözünüzü açın. Bakın ders çıkarttığınız iki yıl, üç yıl geçti. Ve bu dersçilerini çıkarttığımız iki yıl, üç yıl tekrardan önümüze bir altın tepsiyle gene gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Ki zaten bugün de Borsa İstanbul'a baktığımızda yeniden o bahsettiğimiz satışlarda geldi. İşin şimdi diğer tarafına geçelim arkadaşlar. E, Amerika tarafında ise bugün ne oldu? Ee, enflasyon verisi düşük geldi. Yani çok yüksek derecede enflasyon düştü arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere enflasyon düşmesine rağmen öncesinde zaten piyasa birkaç e, günlük bir rally yapmıştı. Ya bugün yüzde iki, yüzde üç vesaire piyasa tekrardan artmadı. Neden artmadı? Çünkü arkadaşlar faizler e, enflasyonun üzerinde kalıyor. Yani faizler enflasyonun üzerinde kalıyor. Yükseliş olursa bile bir sınırlı olacak. Bu da şu demek oluyor. Enflasyon daha da aşağıya çekildikçe faiz oranları bu denli yüksek kalırsa ve haddinden fazla yüksek kalırsa sevgili arkadaşlar, e, hele ki enflasyon düşerken bir basamak daha yükselteceğim diyorsunuz ki o da önümüzdeki e, toplantıda olacak e, diyoruz şu anda. E, çok fazla e, nasıl söyleyeyim sizlere yüksek faiz politikasında tutamaz enflasyon düşür. Çünkü bu sefer de bilançolar bozulmaya başlar. Bu sefer beklentiler bozulmaya başlar ki zaten Amerika Merkez Bankası bunun ayarını e, yapacaktır, ayarlayacaktır. Aralık ayında bir faiz arttırımı, yani faiz indirimi gerçekleştirmese bile faiz indirim mesajı verecektir. Ama ben öyle mesajla falan uğraşmasını e, öngörmüyorum. Yani istemiyorum. Çünkü o zaman faizi indir daha iyi o mesajı vermektense piyasayı önceden fiyatlatma.
Piyasada faizi indir, faizi indir ve daha sonrasında da ki ihtiyaç olursa biz tekrardan faizi yükseltiriz dersin. Bu sana ikinci bir yirmi beş baz puanlık indirime kadar tekrardan bir fırsat sunar. Bir kere indirirsin, biraz daha tutarsın. Yani bir toplantıda daha indirdiğinde tutarsın, bir bakarsın. E, piyasaya o dersi vermiş olursun. Yani indirdiğim halde enflasyon çıkmayacak dersin ki daha sonrasında tekrar da indirirsin. Ha bunun haricinde baktı çok piyasa acayip derecede sıkıştı. Bu sıkışma sonucunda olaylar daha farklı yönlere gidiyor. Yani bugün doların da şiddetli bir şekilde artması demek dünya ticaretini de bozması demektir ee, arkadaşlar. E, bu anlamda baktığınızda ve haddinden daha uzun bir süre bu yüksek faiz oranları kalmamalıdır. Ben sizlere o yüzden dolayı diyorum. Bakın yüksek faiz döneminde fiyatlar her zaman düşer. Diyeceksin ki şimdi Tolga hocam şimdi neden düşmüyor? Şimdi bakın F E D parçalı parçalı eşit bir şekilde faiz arttırmadı. Fed'in yaptırdığı, yaptığı olayda önce buna gitmeye çalıştı. Dedi ki önce yirmi beş yirmi beş gideyim dedi. Önce bir faiz arttırdı. Daha sonrasında ne oldu? Tahvil piyasası çok sert tepki verdi. Ya dedi bu kadar faiz niye arttırıyorsun sen, bu bize neye yarayacak dedi. Yani değil mi? Bize derken piyasa yani. Daha sonrasında önden faiz arttırımına çıktılar. Faiz arttırım oranlarını çok yüksek oranlara e, endekslediler. Yüksekten arttırdılar, sonra yavaş yavaş düşürdüler. İşte o yüksekten arttırdıkları dönemde hisse senetleri olabildiğince geri çekildi arkadaşlar. Ee, Kasım Aralık gibi olabildiğince geri çekildi. Ama daha sonrasında faiz artırım hızını yavaşladılar. Ki aslında bu da dolaylı olarak bir faiz indirme gibi bir şeydir arkadaşlar. Şimdi bu anlamda baktığınızda enflasyonu kontrol altında alabilir seviyede tuttular gibi gözüküyor. Ama sözlü yönlendirmelerle de e, bunu nasıl diyeyim, e, bu havayı da bozmak istemiyorlar. Bakın gelirseniz arttırabiliriz. Bakın şimdi faiz arttırmak kadar sözlü yönlendirmelerle de piyasayı belli bir seviyede tutmak, e, yatırımcıların beklentilerini kendilerini salmasın, piyasaya hurra, nakit hücumu yapmasınlar diye bekletmektir arkadaşlar. Buna blöf denir arkadaşlar. Buna sözlü silah denir. Bunu Amerika hep yapar arkadaşlar. Bunu Bernanke döneminde de yaptı. Yellen döneminde de yaptı. Bunu en başarılı yapan Bernanke'dir arkadaşlar. En başarılı yapan Bernanke'ydi. Ee, ama e, hani şu anki piyasada da <clears throat> piyasada artık e, yavaş yavaş belli bir refah düzeyine ulaşacağını e, öngörüyoruz ama iki bin yirmi üç bahsettiğim gibi biraz daha böyle sıkı politikalarla geçecek gibi duruyor. Her ne kadar bu sıkı politikalarla da geçse de artık böyle piyasaya da artık bir nakit giriyor. Şimdi bu giren nakitlerde bakın. Mesela örnek olarak gösterecek olursak bugün Nike'ı da sattık. E, Adobe'nin bilanço beklentisi güzel. Yani iyi bir bilanço yakalayacağımızı düşündük. Çünkü bugün baktığımızda Oracle'ından Nvidia'sına hani yapay zekada işlem gören firmalar güzel derecede bilanço açıkladı ve fiyatlanmaları yukarı doğru gitti. Aynı süreçte e, Adobe'de birkaç öncesinden hani güzel bir fiyatlanmalarla çıkışını gerçekleştirdi. Bugün Adidas'taki hisselerimizi de biz Adobe'ye yerleştirdik. E şuradaki gün sonra bilanço açıklanacak. E belki oradan bir şöyle bir yüzde beş, yüzde sekiz makas alabiliriz umuduyla paramızı e, oraya yanaştırdık. Bunun da zaten üst seviyelerine çıktığını görürsek e, tekrardan oradaki paramızı belli bir oranda realize eder. E, sonra tekrardan nakite çekebiliriz arkadaşlar. Bundaki durum budur. Bugün Oracle'a baktığınızda önceleri tekrardan yüzde üçlere dörtlere yükseldi fakat sonrasında tekrardan bir geri çekilme durumu da yaşadı. Ee, unutmayın bir sıfır yirmi beş puan daha faiz arttırımı olacak. Piyasalar düşerse arkadaşlar korkmayın. Düşerse tekrardan alırız. Bizim de beklentimiz <laughs> alış yönündeydi. Bakalım e, yarın F E D ne yapacak? Bunu bugün sabaha karşı izliyorsanız bu bugün de olabilir. Bakalım faiz artışlarından sonraki mesajlar yine çok önemli. Ama mesajlarında da şunu beklemeyin. Oh tamam enflasyon indi, her şey şu. Bunu siyasetçiler söyler. Bunu tutup da şey söylemez. Bakın bunu yalın e, bakan söyler. Başarılı gitti ama bugün Powell çıkarsa piyasaları dengede tutmak için piyasalara e, enflasyon yaratacak bir şeyin gözünü kırpmaması için e, yine şahin konuşmalar yapacaktır. Güvercin konuşmalar değil. Buna hazırlıklı olun. Bu da zaten olması gerekendir. Bizim de beklediğimiz şeylerdir. Bu tonda konuşmalar yapsın ki e, bir takım düşüşlerde biz gene piyasaya para salalım. Alım fırsatı yapalım. Çünkü şu an dediğim gibi piyasa nakitte. Çünkü e, piyasada e, nakite garanti para veriyorlar. Garanti para veriyorlar. Fakat bunun artık böyle faizlerin indirim oranlarına yaklaştığında vesaire olduğunda gördüğünde tekrardan piyasa şu anki olduğu gibi yine uçuşa geçiyor olacak. İnanın şu, şu an yani artık şu gözüküyor. Her şey çok kötü olsaydı bilançoları iyi gelecek olan bu tip hisselerde bir sıkıntı e, olurdu ve bu kadar derecede yükselmezdi. Ama onun haricinde baktığımızda arkadaşlar bakın her sektörde öyle mi? Biz bugün mesela e-sektörden takip ettiğimize bakalım arkadaşlar.
Hemen bakalım. Türk hisselerinde bir açmış, Türk diyoruz ama baya baya bir şey yani baktığımızda neleri gözlemliyoruz diye. Yani bugün mesela Pepsi'si, Starbucks'ı, osu busu hani hep söylüyorum. Bakın şöyle üç ay diyelim. Görüyorsunuz değil mi? Yine hala belirli bir alanda bir düşüş göstermiş arkadaşlar. Belirli bir alanda yine bir düşüş göstermiş. Şimdi bu düşüş aslında piyasadan yine çekilen bir parayı temsil ediyor. Şu anda bizim kendi hisse senetlerimizin arkadaşlar hizmet olduğu için diyorum. Bakın bizim burada da aynı şekildedir. Yine Nike vesaire hani gıdasına, giyimine, osuna busuna baktığınızda yine görüyor olursunuz arkadaşlar. Şimdi burada bilanço beklentileri çok iyi seviyelerde değil arkadaşlar. Açıkçası baktığınızda. Yani bugün e, bir takım rallilerin bilanço hisse başı karlar beklentisi belki beşinci altıncı bilanço sezonundan sonra gelecek. <clears throat> Orada daha çok üstüne koya koya gidecek S and P belki de. Ama şimdi bunları gözlemleyesiye kadar mevcut para politikasındaki gidişata, duruma göre daha da önden hisseler girebilir. E, buradaki e, nasıl söyleyeyim açıklanan bilançolarda da yine üstüne koyarak gider. E, zaten buna da balon diyorlar. E, bu sebepten dolayı da hani bir yıl içinde bir hisse senedinden endeksten örnek veriyorum yüzde otuz yüzde kırk kar edecekseniz hisse senedinden tutup da yüzde seksenlerde yüzde doksanlarda kar etme olasılığınız da doğuyor olacak sevgili arkadaşlarım. Ee, bir de e, şu anda bahsettiğim gibi olay bugün yapay zeka diyoruz. Olay bugün yapay zekada çünkü yükselenler bunlar. Değil mi? Bak. Bakın mesela yazılım sektöründe de bugün bugün hani bir Google bile istediğimiz oranda yükseliş göstermedi daha. Yani yüzde otuzlarda diğer trende baktığımızda. Mesela Microsoft'a bakıyorsunuz arkadaşlar. Adamlar pazarı ele geçirecek diyorlar diğerlerinin oranla. Yine hafiften bir düzeltme yapıp tekrardan üste doğru gidiyor. Burada bizim e, şeyimiz almak. Ya burada ben Apple'ı düşünüyorum. Şimdi Apple'ın pozisyonunda e, hani yeni gözlüğünü tanıttı. üç bin beş yüz dolar fiyat verdi. Kendinde yeni bir pazar payı yaratma çerçevesine girmeye kalkıştı arkadaşlar. Ama şimdi kendi bugün ürün satışları ne? Apple bugün aboneliklerden, hizmetlerden falan para kazanıyor. Ee, ürün satışları e, eksilerde ama buna rağmen böyle bir yükseliş şeyi falan oluyor ama şimdi baktığınızda telefonları, yani globalde diyorum, Türkiye'yi bunu da saymıyorum. Yarın çıkacak e, iPhone'udur, osudur, busudur. Hani bunlar da yine belli bir fiyat skalasında e, üst serilere kadar.
gidecek bir fiyatlanmalara mevcut. Şimdi kendi pazar payını bu anlamda kaptırdığı vakit hisselerde çok büyük ralliler yine yaşamıyor, yine görmüyor olabiliriz arkadaşlar. E, Apple Apple'dır diyoruz ama bugün mesela bir Apple'daki kazançla örnek veriyorum. Bir Adobe'deki kazanç artık bir olmaz. Yani veya bir Nvidia'daki kazanç bir olmaz. Bugün e, Nvidia'mız bir trilyon dolara şurada yirmi beş milyar dolar falan kalmıştı galiba, değil mi yaklaşması? Hemen bakalım. Evet, dokuz yüz yirmi beş virgül yirmi bir milyar dolar olmuş arkadaşlar. E şimdi bu hisse senetleri yarın bugün para girdiğinde Apple'dan kat be kat yine daha da fazla artıyor olacak ve bunların piyasa değerine erişmiş olacak. E bunların daha sonrasında kendi gelirleri, ya bunlar da muazzam derecede nakit var arkadaşlar. Siz şimdi böyle resesyonda mesesyonda diyoruz ama bu tip monopol şirketler bu tip dönemlerde ucuzlayan o firmaların hepsini topluyorlar. Daha da monopol, daha da tekel oluyorlar arkadaşlar. Amazon zaten bunun en bilinebilir bir örneği arkadaşlar baktığımızda. Ee, burada dediğimiz gibi hani vardı ya Mert Başaran diye bir eleman var. Malda kal, hayatta kal diyor. Burada paranın hiçbir değeri yok. Alabildiğiniz kadar güzel mal alın arkadaşlar. Bunlar zaten er ya da geç e, piyasa şartları her ne olursa olsun o gün düşse de bir yıl düşer, dört yıl boyunca kazandırır. Öyle diyeyim size. E, bunlar her zaman size kazandıracak. Benim e, çektiğim videoları izleyin arkadaşlar. Bahsettiğim gibi uzun dönem yatırımcısı olun. Al sat yapmayın. Bugün mesela farklı bir Twitter'daki bir fenomen e, Nvidia fiyatları çok yükseldi. üç yüz seksenlerde hatta bugün dört yüz on, dört yüz on dolar oldu yani baktığınızda. Abi kimse hiçbir şeyin en yüksek fiyatını bilemez. Piyasa beklentilerini alır. Bugün bir e, yapay zeka sektörü arkadaşlar dediğimiz sektör gelecek on kat daha büyüyecek. Yani geleceği artık her şeyin geleceği. Yani piyasa belki donanımdan çıkıp daha farklı alanlara gidecek. Bugün bir on yıl sonra bir, belki bir işçi gücünden, belki bir kankimiz bile bizim <laughs> yani şu an ChatGPT bunun en büyük örneği. Sen bugün en yakın dediğim arkadaşına bir şeyler yazıyorsun WhatsApp'ta. Sana verdiği cevaplar sınırlı. Bugün gir ChatGPT'ye gir, sen neyi sorarsan sor sana anlayabileceğin dilde daha detaylı anlat de, daha detaylı anlat da anlatıyor. Değil mi? Bugün şu makineler arkadaşlar, şu makineler bizim e, en iyi arkadaşımız, e, çalışanımız, işverenimiz, akıldaşımız, mentorumuz, her şeyimiz bu makineler olacak arkadaşlar. Şu anki yaşadıklarımızın hepsi daha başlangıç. Siz sonrasını görün. Buna göre geç kalmayın. Geç kalmayın ki ileriki on yıl içerisinde parasız da kalmayın arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar.